Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Banu'muz çok güzel bir kazak örmüş. Şey pardon hırka örmüş. Bakın böyle elinde kalan ipliklerle. Şu anda hangi iplikten deseniz ee, sayalım. dört beş çeşit ipliğimiz var. Bunlar yumoş arkadaşlar. Burada Paris var. E, Feza'nın galası var. Tılsım var. Bakın şu anda elinde kalan tüm yumaklardan. Ay çok güzel olmuş ama Banucuğum. Şöyle tekrar dönelim.
Teşekkür ederim. Çok rahat.
Çok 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 güzel olmuş. İyi günlerde kullan.
Çok yumuş yumuş. Çok rahat.
Çok spor bir ürün olmuş. Vallahi bu kadar işimizin arasında arkadaşlar yine de çekmeden geçemedim. Banu'ma da çok yakışmış. Banu bunu koldan başlayıp iki parça mı ördün?
Yo, dümdüz örüyorsun bunu.
Nasıl?
Dikdörtgen bir parça.
Ha.
Sonra bak. Neredeydi o? Hemen bulacağım sana. Heh.
Dikdörtgen parça iki ucunu birleştirip kol yapmış, buldum.
Aynen.
Buldum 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 arkadaşlar.
Aynen.
Buradan şöyle.
Sonra da bak şu kadar kolu şey yaptım.
Evet.
Yani istediğin kadar kol, ister uzat, ister daha şey tut.
Hı hı. Evet çok güzel olmuş.
Şöyle.
Bakın bir dikdörtgenle başlamış ürün. Daha sonra iki uçları birleştirilmiş.
Ha bak şu, şuraya kadar.
Bakın başlangıç yeri. Şurası değil mi? Şu kırmızı.
Ha, şunu şöyle açtığını düşün.
Evet.
Dikdörtgen bir parça.
Evet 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 anladım ben.
Sonra şöyle şuraları üçgenliyorsun. Bunu da sonradan geçtim şöyle yine.
En sonunda evet çok güzel olmuş Banu. Vallahi çok beğendim.
Budur.
Arkadan tekrar bir göstereyim.
Örmesi de çok zevkli.
Bakın. Banucuğum yine efsaneler yaratıyor. Evet iyi günlerde kullan Banu'm.
Mersi.
Görüşmek üzere. Bir bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Yine çektim seni.
<laughs>